Evet, zar sorusu. Bir zarda 6 olay var. Eğer zar hilesizse her birinin olasılığı 1 bölü 6. Şimdi iki zarda kaç olay var iki zarda? Eğer zarları ayırırsan, ayrıştırırsan, birini kırmızı, birini maviye boyarsan o zaman 1, 2 ile 2, 1 arasındaki farkı görebilirsin. O durumda her birinin olasılığı 1 bölü 36 tabii ki. Yani iki zarda normalde eğer zarlar farklı zarlarsa 36 tane olay var. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu mavi zar, bu da kırmızı zar olsun. Şimdi o zaman 1, 2 ile 1, 2 ile 2, 1 fark edebilirsin. Yani o zaman bir zar atmak demek, iki tane zar atmak demek burada buraya rastgele bir taş atmak demek. Nereye rastlarsa o, buraya rastladı demek ki 3, 2 gelmiş dersin. 1 bölü 36 olasılığı. Ama tabii bu ikisi zarlar renksizse eğer, fark yoksa bunlar aynı oluyor. Yani şu alt taraf gidiyor. Bu alt taraf, bu olaylar gidiyor değil mi? Geriye 21 olay kalıyor. O zaman mesela şimdi artık 2-3 gelme olasılığı taş ya buraya gelecek ya buraya gelecek. Dolayısıyla 2 bölü 36 olacak. <clears throat> Olay türleri ne var? Olay türleri ikisi aynı gelebilir. X, X var. 1, 1, 2, 2 falan. Ondan sonra bunlardan 6 tane var. Sayısı. 6 tane var. Bir de X, Y'ler var. X, Y'ler yani farklı 1, 2, 3, 5 falan gibi. Bunlardan altın ikilisi var. Yani altın ikilisi. Yani 15 var. Toplamda 21 tane var. 21 tane olay var. Ve olasılık ne? Olasılık bununki 1 bölü 36. Bunlarınki 2 bölü 36. Değil mi? Toplam 1 yapıyor mu? 6 kere 1 bölü 6 tane 1 bölü 6'nın karesi artı 15 tane 2 bölü 6'nın karesi 30, 36, 36 bölü 6'nın karesi eşittir 1 sağlamasını yapmış olduk. Evet. 3 zarda tipler ne? X, X, X tipi var. X, X, Y var. Yani ikisi aynı gelecek, bir tanesi farklı gelecek. Sonra X, Y, Y ile bu aynı şey. X, X, Y, Y ile X, X, Y aynı şey tabii ki. Sonra bir de X, Y, Z var.
Başka tip var mı? Yok. Burada 6 tane bu tipten var. Sayısı 6 tane. Bunlardan kaç tane var? 6'nın ikilisi çarpı 2. Önce X ve Y'yi seçiyorsun. Sonra ya X'i ya Y'yi çiftleyebilirsin. İki tane yapabilirsin. 6'nın ikilisi çarpı 2. Burada 6'nın üçlüsü. Kaç bu? 6'nın ikilisi 6 kere 5 bölü 2 15, 30. Bu 30. Bu 4, 5, 6 bölü 6 20. Toplam 56 olay var. Olasılık ne? Bunun olasılığı tabii ki 1 bölü 6'nın kübü belli. Şimdi bunun olasılığı ne? X, X, Y'nin olasılığı ne? 3 tane yerim var. Şimdi bu birinci zar, ikinci zar, üçüncü zar. Mavi, yeşil, kırmızı ya da fark etmez. Birinci zar, ikinci zar, üçüncü zar. Her birinin olasılığı eğer sırayla atarsak zarları 1 bölü 6'nın kübü. Kaç farklı biçimde X, X, Y gelebilir? Ya iki tane X buraya gelecek, bir Y buraya gelecek. Ya 2x buraya, bir Y buraya gelecek. Ya 2x buraya, bir Y buraya gelecek. 3 farklı biçimde. Değil mi? 3 bölü 6'nın kübü. İstersen 3'ün biri. 3 yerden bir tanesini Y için seçiyorsun. 3'ün biri. Buradan olacak. Burada X, Y, Z'yi kaç farklı biçimde yerleştirebilirsin buraya? 3 faktöriyel. 3 faktöriyel bölü 6'nın kübü. Yani 6 bölü 6'nın kübü. 6 kere 20, 120. 90 daha 210. 216. Tam toplam 1 ediyor. Tamam. Ya bunu yapmanız lazım bu alıştırmaları. 4 zar ne olacak? X, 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 Y, X, X, Y, Y, sonra X, X, Y, Z. O kadar galiba değil mi? Ha, X, bir de X, Y, X, Y, Z, T var. Ondan sonra bunlardan 6 tane var olay. Bunlardan 6'nın ikilisi çarpı 2 yine. 30 yani. Burada 6'nın ikilisi o kadar. Çarpı 2 yok o da. 6'nın ikilisi. 6'nın ikilisi kaçtı? 15. Burada 6'nın üçlüsü çarpı 3. Çünkü X, Y, Z'yi seçiyoruz. 3 tane zarı seçiyorsun. 6 zardan. Sonra bir tanesini ikileyeceksin.
6'nın üçlüsü kaç? 20. Çarpı 3 60. Burada 4 faktöriyel yani 24. Toplam ne ediyor? 11, 15, elde var 1, 4, 5, 11, 13. Ben yanlış yaptım galiba bir yerde. Ben hatırlamıyorum. 6,
YZT 6'nın dörtlüsü değil mi?
6'nın dörtlüsü. 6'nın dörtlüsü tabii ki. O da 6'nın ikilisine eşit. O da 15. Toplarsak eğer 10, 16, elde var 1, 4, 5, 11, 12. 126 çıkıyor. Olasılık ne kadar? Bu 1 bölü 6 üstü 4. Bu bir şey bölü 6 üstü 4. Kaç bölü bir şey? Bu 4 tane yerim var. Bir yere y yazacaksın. 4. Sonra burada 4'ün ikilisi 6 üstü 4. 4 yerden 2 yer seçeceksin y için mesela. 6, 4'ün ikilisi yani 6. Burada ne yapacaksın? 6. Önce y için bir yer seç. Sonra z için bir yer seç. Değil mi? 4 kere 3 12. Ya da 4 yerden 2 yer seç x için. 6. Sonra yz ya da yz. 12. Burası da 4 faktöriyel. 24. Sağlamasını çarpıp toplarsınız eğer 1 çıkması lazım. Tamam. Bu tür hesapları yapın lütfen. Şimdi gel formülü bulalım. 100 tane zar değil mi? 100 zar atacağız. Olaylara bakacağız. Olayları nasıl şimdi kodlayabiliriz olayları? Kaç tane 1 gelmiş? Kaç tane 2 gelmiş? Kaç tane 3 değil mi? Olayları şöyle yapalım. Olay kümesi. Bunu yani bir eşleme bulacağız başka bir kümeyle. N1 tane 1 gelmiş olsun. N2 tane 2 gelmiş olsun. Değil mi? N1, N2, N3, N4, N5, N6. Öyle ki toplamı 100 olacak. Bunun kaç tane elemanı varsa o kadar olay var. Birlerin sayısı, ikilerin sayısı, doğru mu? Evet. Şimdi 100 tane nokta alayım. Bu, unutmayın bunu. Yani bu bir yöntem bu. Daha önce bunu yapmadık mı? Bir yerde yaptık galiba. Neyse. Bu sayma yöntemi unutmayın. 100 tane nokta alıyoruz böyle. Bunlar sayıları simgeleyecekler. Her birinin değeri 1.
Şimdi buraya <coughs> buralara şimdi 5 tane bariyer koyacağım. Paravan koyacağım. Buraya koyarsam eğer bu demek ki bu N1 sayısını belirleyecek. 3, 6'ymış. 6 tane 1 gelmiş. İkincisi bu N2 belirleyecek. <coughs> Eğer en başa koyarsan eğer, buraya koyarsan eğer hiçbir gelmemiş demektir. Böyle 5 tane paravan koyacağız. Tamam. 100 nokta artı 5 paravan. Evet. Yani iki paravan aynı yerde de olabilir. Değil mi? En sonda olabilir, en başta olabilir. Sonuçta 100 tane nokta 5 tane paravan koyacağız. Şimdi bunlar şimdi nesne diyelim. Şimdi nesne olsun bunlar şimdi. Bu da 105 tane nesne olacak. Nesneleri buraya koydum. Bu 105 nesneden 5 paravan seçeceğim. Geride nokta olacak. 105'in beşlisi. Değil mi? 100 yerine başka K alsaydık. K artı 5'in beşlisi. K1 iken K artı 5'in beşlisi. Bakalım doğru çıkacak mı? K1 iken 6'nın beşlisi 6 çıktı. K2 iken 7'nin beşlisi 21 çıkacak mı? 7 kere 6 bölü 2 21 çıkıyor. K3 iken 8'in beşlisi ne olacak bu? 8, 7, 6 bölü 3 faktöriyel 56 çıktı. 56. K4 iken 9'un beşlisi 9, 8, 7, 6 bölü 4 faktöriyel. Bu 4 gitti buradan. Burada 2 kaldı. 9 kere 7 63. 2 kere 126. Tamam. Bu şeyi unutmayın. Bu hile yani bu. Akıl etmesi zor. Ama bir defa gördükten sonra yani hatırlıyorsun, yapıyorsun. Peki başka ne vardı?
Sayının 7'ye bölünen kalanı bulmak için
Ha. Evet. Ne yapalım? 13'e bölmeyi yapalım. 13'e bölmeyi. Bir tanesi olacak. Sayıyı alıyoruz. Sayıya son hanesine B diyorum. Daha öncekine de A diyorum. Bu N sayısı eşittir. Yani 10A artı B. 13'e bölünde kalanını bulacağım, değil mi? Yani bu eşittir. Buna X diyelim. Mod 13. O X'i bulacağım.
Her şeyi 4 ile çarpıyorum galiba, değil mi? Her şeyi 4 ile çarpıyorum. 40A artı 4B denktir 4x mod 13. Ama 40A'nın içinde 39 var. 39 13'e bölünüyor. Bu A artı 4B 4x mod 13. Yani ne yapacaksın? A artı 4B'yi 13'e böldüğünde kalanı bulacaksın. Onun 4'e böleceksin. 4'e bölmek ne demektir? 4'e bölmek mod 13'te neyle çarpmak demektir? 4 kere kaç 1 yapar? 4 kere 13, 10, 26, 30. 4 kere 10 galiba, değil mi? 4 kere 10 1 yapıyor. Yani bunun kalanını alacaksın, onu 10'la çarpacaksın. Yani A artı 4B 13'e bölündüğünde kalan R diyelim ona. R ise 10A artı B 13'e bölündüğünde kalan 10R'nin 13'e bölündüğünde kalan olur. Bir bakalım, bir kontrol edelim. Bir sayı alalım. 2348. Attım buradan. Bu ne sayısı bu? Önce bir kalanı bulalım, ondan sonra kontrol edelim doğru mu değil mi diye. Ya da önce bulalım, ondan sonra yapalım. Şimdi ne yapacağız? Bu A bu. B de bu. Ne yapacağız? 234 artı 4 defa B 32 değil mi? Kaç bu? 266. Doğru mu? Sonra bir defa daha yapalım bunu. 26 artı 4 kere 6 24 50. Aha. 50 kolay oldu şimdi. 50'yi 13'e bölersen kalan 11 mi oluyor? 11 oluyor. Kalan 11. Bunu 10'la çarpacağız. 110. 110'u şimdi 13'e bölün kaç kalır?
Devam edelim aynı şeyi. 110'dan ne olacak? 10, 11 olacak değil mi? 11 artı 4. 11 kaça bölünürse 11 olacak. Değil mi? Hayır. Yani bir sonraki sayı 11 olacak. 11'i 3'e bölünce kalan 11 oluyor. Ha, bu da 10 olacak. 110. 110'da hesaplamak zorundasın. 110'da hesaplamak zorundasın. 113'e bölünce kaç kalacak 110 13'e? Öf.
6 kalıyor.
6 mı kalıyor? 6 kalıyor. Burada 6 kalıyor burada. Ve buradan kalan 10 kere 6 60 olacak. 60'ı 13'e böldüğümüz zaman 8. Bakalım doğru çıktı mı? 2348'i 13'e böleceğiz. Kalan 8 olacak mı? Bir defa var. 13, 104, 104'te 8 mi?
Evet.
8, 24, 104. 8 kaldı. Hata yaptık bir yerde. Bir bakalım. Ne eşittir 10A artı B? 4 ile çarptık. Doğru. Sonra A artı 4B, 4x. Evet. Kalanı bulduk. Bunu biliyorsak x'i nasıl buluruz? 10 ile çarparsak buluruz. Değil mi? 2348'i aldık. 234, 32, 266. Sonra 26, 4 ile çarptık. 24'te 50. 50'yi 13'e böldüğümüz zaman kalan 11. 11'i 10 ile çarp. 110. Kalan 6 mı dedin?
13 kere 8 104 oluyor zaten.
13 kere 8 104 oluyor. Doğru. 6 oluyor. 60. 60'ı mesela 8 kaldı. 8 doğruymuş. Yani her şeyde böyle bunu yapabilirsiniz. Başka var mıydı soru? Peki. Yeni soru soruyorum. Birinci soru biraz daha, yani ikisi de çok hoş soru. Ama bir tanesi biraz daha zor, bir tanesi biraz daha kolay. Soru şu. Sonsuz bir satranç tahtası ama Kuzeydoğu. Tamam. Kuzeydoğu ve hapishane var. Burası hapishane. Burası hapishane. 3 tane mahkum var. Burada. Bu mahkumlar hapishaneden kaçmak istiyorlar. Yalnız kaçmanın bedeli var. Her mahkum neredeyse belli Eğer buradaysa bir sonraki bir hamle yapıyor. Hamlesi şu. Buradan kayboluyor. Ama burada ve burada kuzeyde ve doğuda ikiye bölünüyor. İki tane mahkum oluyor. Tamam. Yani mahkum sayısı, her hamlede mahkum sayısı bir artıyor. Amaç bu hapishanede hiç mahkum kalmamasını sağlamak. Bunu yapabilir misin? Yapabilirsen nasıl? Yapamazsan niye yapamazsın?
O üç noktayı herhangi bir şekilde hareket ettirmeye çalıştığımızda hareket ettiği yön, gittiği karedeki karenin kuzeyinde ve doğusunda bir şey oluşuyor.
Evet. Tabii orası boş olması lazım. Bunu hareket edebilmez. Bu hareket edemez şimdilik. Ama bu edebilir. Bu da kendisini yok eder. Burada bir tane, burada bir tane beliriyor. Şimdi bu da edebilir, bu da edebilir. Bu edemez daha çünkü yukarısı dolu. Bu da edemez, bu da edemez. Bunu hareket edeceksin. Dedi ki bu buraya geldi, buraya geldi. Şimdi bu hareket edebilir. Buraya geldi, buraya geldi. Sonra bu hareket edebilir, buraya geldi. Tamam mı? Her hareket mahkum kayboluyor ve kuzeyde ve doğuda birer tane mahkum beliriyor. Bu bir. İkincisi, bu sefer sadece kuzeydoğu değil, her iki tarafa da sonsuz bir satranç tahtası var. Ve bir yere kırmızı çizgi çiziyorsun. Alt tarafa piyonlarını istediğin gibi yerleştirebilirsin. Her kareye bir piyon. Her kareye piyon koyabilirsin ya da koymayabilirsin. Diyelim buraya koydum, buraya koydum, buraya koydum. Falan böyle koydum şeyleri. Ve hamle şu, hamle aynen dama gibi. Sağ sol ya da ileri geri de girebilirsin. Önemli değil galiba. Sağ sol, ileri geri gidiyorsun. Ve atladığın zaman o kayboluyor. Burası ancak boşsa da bir atlayabilirsin. Atladın buraya geldin. Bu yok, bu yok oldu. Alıyorsun yani. Burada bir tane varsa eğer, ve atlarsan eğer, bu burada atlarsa eğer, bu ikisi yok olur. Bu da bir tane belirir. Amaç bunun ötesine geçmek. Öyle bir yerleştireceksin ki, bunu yani en basit mesela, al böyle bir tane buraya koy, bir tane buraya koy. Sonra atladın geçtin. Ama ne kadar uzaklaşabilirsin o kırmızı çizgiden? Nereye kadar gidebilirsin?
Kırmızı çizginin altına koyuyorsun piyonlarını. Sonra bildiğimiz dama oynuyorsun. Tek başına. Kırmızı çizginin üstüne geçeceksin. Kırmızı çizgiden ne kadar uzaklaşabilirsin? <coughs>
Damadaki gibi mesela bir şeyin üstüne atladığım zaman o şey siliniyor mu?
Yoksa yani tak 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 tekrar gidebilirsin. Evet. Var mı sorular?
Çözüm var sanırım hocam.
Evet, çözümü söylemesinler, yazmasınlar çözümü. Biliyorlarsa eğer. Ben bunu bir iki defa yaptım derslerde. Çözümü silsin.
Ben kaldırabilirim.
Ha?
Kaldırayım.
Kalır, kalır. Kaç kişi var zaten?
22 kişi.
Güzel değil mi problem? Bunu liseliler çözdü. Yani neredeyse çözdüler. Bir yaz okulunda. Evet. Peki.
Bu soruların çözümü için ne kadar süre var peki? Yani sınav haftası geldi ya, bu soruların çözümü için yine aynı miktarda bir süre.
Efendim?
Yani bir hafta mı süre olacak yoksa bir sonraki hafta.
Ne olacak?
Sınav haftasında ders yapacak mıyız?
Ha, yapmayacağız galiba.
Peki testin tarihi ne zaman? Yani bunların çözüm.
Efendim?
Çözümünün testin tarihi ne zaman?
Yolla işte. Ne bileyim ben.
Derste mi yine bir şey?
Yani yollayın bize. Tarih maaş umurumda değil. Evet.